Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz ve sağlığınız yerindedir. Bana sıkça gelen sorulardan birisine, yani hiperfokal mesafe nedir? Nasıl kullanılır sorusuna yanıt arayalım bugün birlikte. Ne dersiniz? İlginizi çekiyorsa hadi buyurun. Fotoğrafçılıkla ilgili temel eğitimimizi alırken ilk öğrendiğimiz konulardan birisi alan derinliğidir. Ancak yeni başlayanlar için biraz karmaşık olan bu konu zaman içerisinde netleşir ve yerine oturur. Bugün inceleyeceğimiz hiperfokal mesafe konusu ise bu konu ile yakından ilişkili olmasına rağmen genelde eğitimlerde yer almaz. Bu nedenle biz hızlı bir şekilde alan derinliği kavramını hatırlayalım ve daha sonra oradan bağlantılı olarak hiperfokal mesafe konusuna geçelim. Fotoğraf makinamızla bir şeyin fotoğrafını çekmek için yaptığımız en önemli şeylerden birisi çekeceğimiz objeyi netlemektir. Otofokus kullanıyorsak deklanşöre yarım basarak ya da manuel fokus kullanıyorsak netlik halkasını çevirerek netleme noktasına denk gelen objeyi netleriz. Ancak biz her ne kadar netlediğimiz objenin net olup olmadığıyla ilgilensek de optik olarak bundan fazlası gerçekleşir. Netlediğimiz objenin arkasında ve önünde kalan bir bölge de net olarak gözükür. İşte bu bölgeye net alan derinliği denir. Net alan derinliğini üç eşit parçaya bölsek bizim netlediğimiz objenin önünde bir bölü üçü, arkasındaysa iki bölü üçü kalır. Tek cümleyle toparlayacak olursak netlik yaptığımız objenin önünde ve arkasında kalan kabul edilebilir netliğe sahip bir bölge vardır ki bu bölgeye net alan derinliği diyoruz. Buradan çıkaracağımız sonuç şudur. Net alan derinliği içine düşen objeler net olur ve bu alanın dışında kalanlar ise bulanık olur. Net alan derinliğini sığ ya da geniş tutmak bizim elimizdedir. Ancak bazı parametrelere bağlıdır. Nedir bunlar? Diyafram açıklığımız, kullandığımız lensin odak uzaklığı, netleme yaptığımız obje ile fotoğraf makinamızın fiziksel uzaklığı ve sensörümüzün büyüklüğü. Diyafram ne kadar kısıksa net alan derinliği o kadar genişler. Diyafram ne kadar açıksa net alan derinliği o kadar daralır. Kullandığımız lensin odak uzaklığı ne kadar küçükse, yani ne kadar geniş açı ise net alan derinliği o kadar genişler. Lensin odak uzaklığı ne kadar büyükse, yani ne kadar dar açılıysa lensimiz, net alan derinliği de o kadar daralır.
Fotoğrafını çektiğimiz objeden ne kadar uzaklaşırsak net alan derinliği o kadar genişler. Objeye ne kadar yaklaşırsak net alan derinliği o kadar daralır. Son olarak sensörümüzün boyutu ne kadar büyükse net alan derinliği o kadar daralır. Ancak elimizdeki fotoğraf makinamızın sensör boyutu değişmeyeceği için bu parametreyi sabit olarak kabul edebiliriz. Net alan derinliğini etkilemek için bu parametrelerin her birini ayrı ayrı kullanabileceğimiz gibi birlikte de kullanabiliriz. Şimdi gelelim kritik soruya. Net alan derinliğini yakın bir noktadan başlatıp sonsuza kadar uzanacak şekilde genişletebilir miyiz? Ya da başka bir deyişle çok geniş bir aralıkta bütün objeleri net olarak çekebilir miyiz? Bu sorunun yanıtı evet. Evet, net alan derinliği bu şekilde genişletilebilir ve bunun yöntemi de hiperfokal mesafeyi kullanmaktır. Her lensin her bir diyafram açıklığı için öyle bir mesafesi vardır ki netlik bu mesafeye yapıldığında objenin arkasında kalan bölge sonsuza kadar net olacaktır. Ayrıca yukarıda anlattığımız gibi netlik yapılan objenin önünde de bir bölge net olacaktır elbette. İşte bu mesafeye hiperfokal mesafe denir. Peki biz bu hiperfokal mesafeyi nasıl bileceğiz? Nasıl bileceğiz de bu mesafeye netleme yapacağız? Esas olarak bu mesafe fiziksel bir büyüklük olduğu için şu anda ekranda gözüken formülle hesaplanabilir. Ancak ben de dahil olmak üzere hiçbirimizin bu formülün içine gireceğini düşünmüyorum. Bu formüle uygun hesaplamalar yapmak için telefon aplikasyonları, web siteleri ve hiperfokal mesafe tabloları var. Bunlardan birisini kullanabiliriz. Hem Android hem de iOS işletim sistemi için onlarca aplikasyon var. Daha detaylı ve ücretli olanlar da var ama birçok da ücretsiz uygulamada bulunuyor. Örneğin benim indirdiğim uygulamada şimdi sensör boyutunu seçiyorum. Lensimizin odak uzaklığını seçiyorum. Diyaframımı seçiyorum. En altta hiperfokal mesafe hesaplanıyor. Bizim seçtiğimiz A P S C sensör için ve on altı milimetre lens odaklığı için f on bir diyaframda hiperfokal mesafe bir virgül yirmi dört metre. Bu mesafeye netlik yaptığımızda en yakın netlik noktası sıfır nokta altmış iki metre ve buradan başlayıp sonsuza kadar net bir çekim yapabiliriz. Benzer işi yapan web siteleri de var. Örneğin phototraces nokta com adresine gidip benzer parametreleri girersek çok benzer sonuçlar elde ederiz.
Bu tür şeyler size karmaşık geliyorsa pratik bir yöntem var ki bu yöntemle yaklaşık olarak bir mesafe tahmini yapabiliyorsunuz ve çekiminizi yapabiliyorsunuz. Yöntem şöyle çalışıyor. Diyelim ki bulunduğumuz noktadan dağlara kadar olan bir bölgenin net olmasını istiyoruz. Gözümüzle bu mesafeyi yaklaşık üçe ayırıyoruz ve netliği bu mesafenin bir bölü üçüne denk gelecek şekilde yapıyoruz. Kabaca bu yaklaşım bizi bir sonuca götürüyor ama hesap keskinliğinde bir sonucu beklememek lazım, bunu bilelim. Bir diğer yöntem ise eski tarz bir lensiniz varsa üzerindeki işaretleri kullanarak hiperfokal mesafeyi belirleyebilirsiniz. Seçtiğiniz diyaframa uygun olarak diyafram işaretini sonsuza denk getirerek diğer tarafta hangi mesafeden başlayarak net olacağınızı ve hiperfokal mesafeyi görebilirsiniz. Son bir yöntem olarak da makinamızın varsa bu konudaki göstergesini kullanabiliriz. Diğer marka ve modellerde durum nedir tam bilemiyorum ama Fujifilm X sistem makinalarda otofokus ve manuel fokus için mesafe göstergesi var. Bu gösterge üzerinde netlik yapılan mesafe beyaz noktayla ve net alan derinliği mavi çizgiyle gösteriliyor. Beyaz noktayı gösterge üzerinde görsel olarak öyle bir yere getirdiğimizde mavi çizginin bir ucunun sonsuza kadar uzandığını görebiliyoruz ki bu nokta, beyaz çizginin geldiği nokta hiperfokal mesafeyi işaret ediyor. Eğer Fujifilm X sistem fotoğraf makineniz varsa ve L C D ekranınızda bu mesafe göstergesini göremiyorsanız şuradaki videoyu izleyerek bunu nasıl aktif hale getireceğinizi izleyebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte net alan derinliği konusunu şöyle bir hatırladık. Hiperfokal mesafenin ne olduğunu inceledik. Bu sayede kadrajımız içerisinde yakın bir noktadan sonsuza kadar bütün objelerin net çekilebileceğini öğrendik. Hiperfokal mesafenin nasıl belirlenebileceği üzerinde durduk. Son olarak hiperfokal mesafeyi kullanarak her tarafı net manzara fotoğrafları çekebileceğimizi, sokakta netlikle uğraşmadan bu sayede sokak fotoğrafları çekebileceğimizi de hatırlatarak bu konuya bir nokta koyalım. Kanalımızın sadece sizin desteğinizle ayakta durduğunu hatırlatarak abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yapmanızı ve paylaşmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir konuda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.